Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli yorumlarınızı bizden eksik etmiyorsunuz. İlgi ve teveccühünüz için çok teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle yine şunu belirtmem gerekiyor ki Gazze ve Doğu Türkistan'da devam eden insani dışı olayları görmezden gelmemek gerekiyor. Bu yüzden İsrail ve Çin hükümetlerini lanetliyorum. Allah onların belalarını en kısa zamanda versin diyorum. Şimdi çok tartışılan bir konu var Türkiye'de. Arda Güler hangi seviyenin oyuncusu? Buna bir açıklık getirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki bizim gibi düşünenler var. Yani Arda'nın çok büyük potansiyeli barındırdığını ve gerçek bir star olma yolunda hızla ilerlediğini, bazı engellerle karşılaştığını ama bunları aşacağını birlikte göreceğiz. Hiçbir şey olmayacak. Çok abartıyorsunuz. Tam bir balon. Her gün Arda haberi yapmaktan bıkmadınız mı, usanmadınız mı diyen bir güruh var. Ortada olanlar yani e, oldukça e, acele ediyorsunuz. E, biraz daha bekleyin. Zaman neler gösterecek. Çünkü birçok genç oyuncu bu noktada kaybolmuştur diyenler, e, mantıklı yorum yapan arkadaşlar var. Onları da anlayabiliyorum. Onların da e, yorumlarını saygıyla takip edip değerlendiriyoruz. Ortada olan grubun içerisinde bir grup var ki bunlar da tam olarak balon olduğunu, hiçbir işe yaramayacağını söyleyemedikleri için bundan, bunun sebebi de Arda'nın ortaya koyduğu potansiyel ve yaptıkları, zaman zaman yaptıkları diyelim her şeye rağmen. Dolayısıyla aslında onlar da balon olduğunu söyleyecekler ama buna pek cesaret edemiyorlar. Ee, bazı noktalarda çünkü Arda'nın gerçekten yaptığı işlerin e, kolay işler olmadığının çok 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 farkındalar. Ama yine aynı adamlar. Mesela Desire Doué diye bir oyuncu var. Mesela çok yetenekli bir oyuncu ama onu överken hiçbir frene basmıyorlar. Liverpool'a bugünlerde gitmesi gündemde olan Wirtz'i de mesela överken hiç frenlere basmıyorlar. Ama konu Arda Güler olunca her ne hikmetse yorumlar e, bazen çok acımasız olabiliyor. Ben de gerçekten bu durumlara şaşıyorum. Ben bu kanalı açarken arkadaşlar aslında niyetim Arda Güler e, üzerinden bu kadar çok video yapmak değildi ama Arda Güler'in uğradığı haksızlığı gördükçe e, buna katlanamaz oldum. Çünkü onun ne kadar potansiyelli ve neler yapabileceğini bildiğim için. İspanya'da e, geçen sezon dört maçını izledim sadece. Avrupa'da birçok kez maç izlemiş birisi olarak bu futbolcu olma uğrunda iki üniversiteyi e, yarıda bırakmış, üçüncü ligde ve amatör liglerde yıllarca oynamış birisi olarak, bir futbol sevdalısı olarak Arda Güler'e destek vermeye karar verdim ve sonrasında bu videoları yaptım burada. Yapmaya da devam edeceğim. Bu kanalın her zaman önceliği Arda Güler, Kenan Yıldız, Kerem ve Avrupa'da bizi temsil eden gençler olacak. Arda'nın hikayesi aslında çok ilginç bir hikaye. Yani e, biz Arda'yı eleştirirken analitik düşünmekten yoksunuz. Yani parçaları aslında biraz bir araya getirsek Arda'nın balon olmadığını, çocuğun çok büyük bir potansiyele sahip olduğunu daha onu izlemeden bile anlarsınız. Süreç nasıl başladı hatırlayalım. Barcelona Sportif Direktörü Deco ve Real Madrid yöneticileri bu işin içine Ancelotti'yi de kattılar.
E, bir takım sözler verildi. E, kapıştılar adeta Arda Güler için. on yedi yaşında bir genç futbolcu için Real Madrid ve Barcelona'nın birbirine girdiği görüldü. Diğer kulüpleri zaten saymıyorum bile. Bu iki kulübün bu kadar kıyasıya Arda Güler için kapışması bile bir olay, bir veri aslında. Sonrasında Arda Güler, Modric ve Ancelotti'nin kendisiyle konuşmasından sonra Real Madrid'e gitme kararı alıyor. Aslında bu çok yanlıştı ama oraya bir meydan okumaya gitti. İlk çıktığı karşılaşma, ben hatırlıyorum, kupa karşılaşmasıydı ve ben şunu yazmıştım kupa karşılaşmasından sonra: Messi ve Ronaldo seviyesi yükleniyor diye. Tabii burada yine çok eleştiri aldık. Orası da ayrı bir konuydu. Çok rahat, çok özgüvenli ve kendinden emin bir şekilde oynamıştı o karşılaşmada. Sonrasında Ancelotti yine belirli belirsiz dakikalar vermeye başladı ve nitekim Real Madrid yarıştan e, kupaları kazandıktan sonra ve Arda Güler'i e, daha önemsiz maçlarda İspanya Ligi'nde oynatmaya başladıktan sonra Arda Güler altı tane gol attı iki yüz doksan dakika içerisinde. elli metreden bir tane topu direkten döndü. Bir tane penaltı yaptırdı. Ve her maçtan sonra dakikasını atmasını beklediğimiz Arda Güler bir maç ilk on bir oynadı, bir maç beş dakika oynadı. Ama o beş dakikada sahaya çıktığında neler yaptığını herkes gördü. Ve ligin bitiminde herkes Yamal'la karşılaştırmaya başlamıştı genç oyuncuyu. Hatırlayın. Ama sonrasında ne oldu? Sezon hazırlıkları, sezon başı birkaç maç on birde oynattı Arda'yı. Ve o maçlarda da ilk oyundan çıkardığı kişi Arda Güler oldu. Bir tanesinde Carvajal'in bölgesini kapatmaya çalıştı. Carvajal hücumdaydı, geride kalmıştı, ileride kalmıştı, geriye dönmekte zorlandıydı. Arda onu kapatmaya çalışmıştı. Ama Arda'nın kapatmaya çalıştığı adam vurdu ve gol oldu. Courtois eline çarptı, içeri girdi top. Ve hemen golden otuz saniye sonra Arda Güler'i çıkartmıştı. Ve ben burada da yazmıştım, yorumlarımda söylemiştim de. Ya bu, bunu bu yaştaki tecrübeli bir teknik direktörün yapmaması gereken çok önemli bir hata ve bu Arda'nın özgüvenini zedeleyecek demiştim. O Arda'nı tamamen bitiren bir olay oldu. Sonrasında zaten iki üç hafta hiç oynatmadı çocuğu. Yani böylesine genç oyuncuya faturayı anında kesersiniz ve hiç suçu olmadığı halde. E, çünkü savunma bir takım oyunudur. Kana-, kapatması gereken oyuncu o değildi Kanada ama yine de faturayı Arda'ya çok kolayca kesebilmişti. Ve ben o an Ancelotti'nin çok art niyetli bir adam olduğunu anlamıştım. Ve burada yazmaya başladım. Çünkü futbolun olağan akışına tersti bu durumlar. Bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar çok iş yapan oyuncuyu hiç şans tanımamak, ona belirli belirsiz dakikalar vererek özgüvenini almaya çalışmak bir teknik direktörün yapacağı iş değildi. Çoğu futbolu iyi bilen Madridli futbol severler de bir ara çok isyan ettiler. Ama e, Ancelotti skorları almaya başlayınca Bu ses biraz olsun kesildi. Bazen yükseldi. E, ama Arda'nın özgüveni gitti. Ben ondan sonra kiralık gitmesi gerektiğini zaten defalarca burada yazdım. Ancelotti'nin çağ dışı futbol oynattığını, e, Real Madrid'i çöküşe sürüklediğini, bu futbolun geçen yıl şansa bir şeyler kazandığını ama bu yıl takıma Mbappe'nin geldiğini ve Mbappe'nin takımı çok acayip bir şekilde bozduğunu, pas oyununda, set oyununda hiçbir şekilde Real Madrid'e yardımcı olmadığını ve atakları e, al topu aldığında genelde bitiren bir oyuncu olduğunu defalarca yazarak e, bu sistemin e, Real Madrid'de çok zarar verdiğini ve Arda Güler'in onun elindeki en iyi materyale sahip oyuncu olduğunu söylediğimde e, bize burada herkes e, çağırmaya geldi. E, bazı şeyleri e, sen Ancelotti'den daha mı iyi biliyorsun? İşte sen kimsin? E, senin top oynamışlığın var mı? Topa dokundun mu gibi bir sürü sorular e, soruldu. E, eleştiriler yapıldı. Ama e, günün sonunda Real Madrid'le Ancelotti hiçbir kupa alamadı ve Arda da e, sezonu heba etti. Esas Arda'yı e, can alıcı nokta da şuydu. Devre arası kiralık göndermeyip onu beş altı maç e, hiç oynatmayarak cezayı acayip bir şekilde bu oyuncumuza kesti. Rodrigo iki ay boyunca gol bile atamadı. Bellingham yoklara oynadı. E, Vinicius inişli çıkışlı bir grafik gösterdi. İşte hep tercihleri Brahim Diaz oldu Rodrigo'nun yerine. Arda'yı dördüncü yedek konumuna düşürmüştü. Özgüvenini tamamen almıştı. E, tabii ki bu yaşlarda bir oyuncunun özgüvenini bu şekilde oynamayarak aldığınızda inanılmaz bir şekilde geriye bir düşüş oluyor. Zaten maç eksiği dediğimiz şey de oluşmaya başlıyor. Yani antrenmanlardaki hava çok farklı maçların havasından. E, maç ritminizi kaybediyorsunuz. E, dolayısıyla Arda sonrasında çalım atamaz, topu süremez. E, hemen e, yana pas, geriye pas oynamak zorunda kalan bir oyuncu haline geldi. Ben yine Bilbao'ya gittiğimde Arda'ya demiştim, kendi oyununu oyna kardeşim, yoksa kaybolup gideceksin. Bunların hepsi bencil oynuyor diye kendisini uyarmıştım. Bu videolarda mevcut. İşte böyle böyle Arda Güler bir serüvenden geçti ve elli bir maç oynadı sadece Real Madrid'de. Şimdi karşılaştırdığınız adam Lamine Yamal. Şimdi tabii ki artık karşılaştıramıyoruz ama yüz elli maça çıkmış toplamda şu ana kariyerinde. Ya ve Lamine Yamal'ın ilk başladığı zamanlarda kaptırdığı toplar, goller oldu, atak yediler, son anda e, penaltılar oldu ama hiç kimse Lamine Yamal'ı oyundan çıkarmadı ve ona güvenmeye devam ettiler. Zaten genç oyuncu böyle kazanılır. Genç oyuncuya eksiklerini söylersiniz, yaptığı hataları hemen e, yüzüne vurup onu soğutmazsınız. Ama ben çıplak gözle izlediğimde, ki bunu videosunda yapmıştım, Arda kaleye şut attığında ve hemen el kol hareketleri hem takım arkadaşlarından hem kenardan Ancelotti'den geliyordu. Arda Güler'in her hareketini kenardan eleştirip yine kolunu elini kaldırıp onun özgüvenini zedelemeye çalışan bir Ancelotti vardı. Şimdi gerçekten kolay değil. Real Madrid'de oynamak zaten başlı başına bir sorun. Bir de antrenörün e, sizi bu kadar ezmesi, size şans tanımaması, destek olmaması da ilginç. E, bunun arkasında farklı sebepler var. Her zaman bunları konuştuk. Şimdi tekrar girmeye gerek yok ama bunlar da e, Arda Güler'i acayip geriye götüren şeylerdi. Şimdi yepyeni bir antrenör geliyor, Xabi Alonso. Ben çok umutluyum. Çünkü pas oyununu büyük takımın nasıl futbol oynaması gerektiyse öyle oynatmaya çalışacak bir adam geliyor. Böyle de mesajlar verdi zaten Real Madrid taraftarına. Ee, genellikle üçgenlerin kurulduğu, ani preslerin yapıldığı bir Real Madrid izleyeceğiz muhtemelen bu sene. Arda'nın bu konuda ben e, vazgeçilmez, vazgeçilmez olacağını düşünüyorum ama tabii ki durum neyi gösterir bilemeyiz. Arda bir elmastır, değerini kaybetmeyecektir. Kaç tane antrenör getirirseniz getirin, e, bu çocuğun da gerçekten şanssızlığı, ilk önce Jorge Jesus'la bu savaşı verdi. Sonrasında Carlo Ancelotti gibi inatçı bir teknik direktör. Biz Ancelotti hiçbir şey bilmiyor demedik. Yani ama insanlar yaşlandıklarında e, tutuculukları devam ediyor ve e, bu tutuculuklarını bazen göz göre göre e, en sıradan taraftarın gördüğü problemi dahi göremeyecek hale geliyorlar. Mesela Fenerbahçe'de bu sene Mourinho'nun yaşattığı ve Fenerbahçelilerin yaşadığı durum da bu oldu zaten. E, herkesin gördüğünü Mourinho göremedi. Orayı zorlarsanız ve inatçılığınızı devam ettirirseniz bu maalesef böyle sonuçlanıyor. altmış yaştan sonraki teknik direktörlerde bu vakalar var ki hayatın gerçeğinde de insan yaşlandıkça bu inatçılığı ve e, kimseyi dinlememezliği de e, bazen başına bela olabiliyor. Ancelotti'nin de başına bela olan Real Madrid kariyerini bitiren bir durum buydu. Arda'ya zaten yaptıklarını hiçbir zaman unutmayacağız. E, Arda'nın heba ettiği iki yılını, özellikle bu yıl gerçekten Arda'nın yılı olabilirdi. Ama her şeyde bir hayır vardır diyorum ve Arda Güler'in seviyesi her zaman çok üst seviyedir şu anda. Ama tabii ki Arda'ya kalıyor bazı işler. Özgüvenini toparlayıp çalışmaya devam etmeli ve ben piştim oldum demeden yeteneğinin hakkını vermeli, profesyonelce davranmalı ve öyle yaşamalı. Umuyorum kardeşim de zaten bu yolda öyle devam edecek ve bizi gururlandırmaya devam edecek. Ona güveniyoruz. Desteğimiz her zaman onunla. Bir başka videoda görüşmek üzere değerli dostlar.